seksen ikinci il tartışması yeniden alevlendi. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'ye bağlanmalı çağrısı hem Ankara'da hem de Lefkoşa'da siyasetin en sıcak başlığı oldu. Türkiye Gazetesi yazarı Yeşim Erarslan'ın özel haberinde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'ye bağlanmalı çağrısı siyasetin gündemine oturdu. Milletler arası hukuk uzmanı Doçent Doktor Hakan Erkiner, olası bir birleşme kararının uluslararası hukuk açısından sonuçlarını değerlendirdi. Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu'na Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı alın çağrısı ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Milletler Arası hukuk uzmanı Doçent Doktor Hakan Erkiner, Bahçeli'nin açıklamasının uyarı niteliğinde olduğunun altını çizdi. Erkiner, bıçak kemiğe dayanırsa katılma gibi bir karar Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'nin her zaman hakkıdır. Yani iş o raddeye gelirse o karar da alınır. Türkiye tek başına dahi olsa bunu yapabilecek kudrettedir ifadelerini kullandı. Erkiner, böyle bir senaryoda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin devreye gireceğini belirterek daimi üyelerden İngiltere, Fransa, Rusya, Çin ve A B D'nin dokuz üyenin oyuyla gayrimeşru durumdan meşru sonuç çıkmaz, bu bir ilhaktır, kararı aldırması mümkündür diye konuştu. Türkiye'nin uluslararası arenada güçlü bir konumda olduğunu hatırlatan Erkiner, Gazze'den Libya'ya kadar pek çok alanda haklı konumdayken Türkiye diplomaside kutup yıldızı gibi parlıyor. Bu nedenle çok dikkatli hareket etmek gerekir değerlendirmesinde bulundu. Uzmanlara göre Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'ye bağlanması fikri doğrudan bir ilhak çağrısı değil, uluslararası camiaya verilen bir siyasi mesaj olarak değerlendiriliyor.